Paradoks Oyun tarafından herkese merhaba. Ben Mert. Ee, gördüğünüz gibi değişik bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunu seri yapmayacağım ama böyle sık sık videolarını çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, bu oyunun ismi Smite. Onu geçtik tabii ki de en önce söylememiz gereken. Bu oyunun ismi Smite arkadaşlar. Ee, Dota gibi bir oyun ama aksine e, nasıl söyleyeyim? Bu arada direkt oyuna girdik yani. E, tabi biraz kafa şaşırmış olabilir. E, Smite e, tanrılarla oynanan bir şey oyun gibi gelsin aklınıza. E, MOBA oyun gibi, LoL gibi, şey gibi. Mesela sağ yukarıda gördüğünüz harita da aynı. E, onlarla sadece birkaç şekil farklı yani. Yine iki kule, bir e, şeyden, Barracks'ten yani LoL ismiyle inhibitörden ve bir tane de ana merkezden oluşan bir e, oyun. Tabi arkadan görünüyor. O da bu oyunun stratejisini daha da çok geliştiriyor. Mesela arkanız dönükken bir anda gank yiyebiliyorsunuz falan filan. Gank yiyeceğiniz zaman görmüyorsunuz. Cartçurt gibi özelliklerle. Şu an benim oynadığım, yani bu oyun yine beş kişiyle oynanıyor. beş siz beş rakip. Şu an benim oynadığım karakterin ismi Neith arkadaşlar. Tanrım diyeyim daha doğru olur. Neith. E, Neith e, kaderin temsilcisi şeyi ismiyle, yani kaderin yapımcısı gibi bir ismi oluyor. Türkçe'ye çevirdiğinizde bir Mısır tanrısıdır ve bizim takımda Xbalanque, e, bu adam Guanyu muydu? Neydi bu ya? Neyse işte o Türkçe ismi aklımda, savaş gazisi. Ymir e, buz devlerinin tanrısı ve Freya şey Valkyrie'nin tanrısı arkadaşlar. Rakip takımda da şöyle göstereyim. Ares savaş tanrısı, Apollo müzik tanrısı, Loki kötülükler tanrısı gibi. Aslında tanrı değil ama Ra güneş tanrısı, Fenrir de kurtların tanrısı olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, öyle arkadan gördüğünüz gibi item çıkıyorsunuz. Ee, MOBA oyunlarla aynı. Son zamanlarda bu oyunu çok oynuyordum. Çok da hoşuma gidiyordu. Ee, yine LoL gibi item alıyor, şey hmm, karakter satın alıyorsunuz ve o karakterlerin de skinleri oluyor, e, derileri Türkçe ismiyle. Onları da tabi alabiliyorsunuz. Gerçek para ve oyun parası eşliğinde yapabiliyorsunuz. Ben daha yeni başladım. Çok şey bilmiyorum oyun hakkında. Ve e, sadece şey yapabiliyorum. Bu arada ben konuşurken bizim takım First Blood'ı, hatta iki tane de kill aldı. Yok, iki tane değil, bir tane kill aldı. Gayet iyi bir takımda oynuyormuşum gibi bu sefer. Bakacağız. Ee, ben e, bu oyunda hem menzilli hem şunları da anlatayım hazır bu tanıtım videosu gibi olacak. Bu oyunda hem menzilli hem yakın var arkadaşlar. Ee, her şeyde olması gerektiği gibi. Ve e, skill'ler bir, iki, üç, dört, beş tuşlarında. E, beş yok. bir, iki, üç, dört. Tamam, yeter. Ee, böyle yani. Bir de üstüne ne diyordum ben ya? Ha, çok karışıyor ama. F bir, F iki, F üç, F dört tuşlarıyla skill'leri yönetiyorsunuz. Yani skill puanlarınızı veriyorsunuz. Bu oyunda Last Hit'in hiçbir amacı yok. Yani sadece iki gold mu ne fazla alıyorsunuz. Yanında durmanız da kesilirken size gold ve X P veriliyor yani. Çünkü zor. Hele menzillilerle almak çok zor. Menzillilerden bir kurtulma tekniği de budur arkadaşlar. Bir creep'in arkasına geçtiğinizde menzilli size vuramıyor. Creep'ler onu blokluyor. Yani Dota, LoL gibi kolay değil menzillileri oynamak. Ve menzillilerdeki en zor da, e, yakınları da bir şey vardır. E, bir mesafe vardır, çember. O alan içindeki herkese vurur gibisinden yani. Önündeyse oraya vurur. Ama menzilli de bir de tutturma derdiniz oluyor. Tutturamazsanız yani her şey bitmiş gibi bir şey oluyor. Boşu boşuna vurursunuz eğer eğiminiz iyi değilse. Yakınlarda onu da başka bir videoda gösteririm. Yakındaki şeyi şu an menzilde. Şu gördüğünüz mavi ok ku tutturmaya çalışıyoruz. O mavi okun hizasında atıyor. Yani o yüzden sağa sola yürüyerek atmak bu oyunda bence çok daha rahat bir şey. Ama tabii sizin eğiminizi bilemiyorum. Ben genelde böyle oyunlarda sağa sola yürüyerek atarım ki tam böyle koşu yolunu hizalayabileyim gibisinden. E, Neith'in, e, bu arada konuşuyorum, skill'leri göstermedim. Neith'in ilk skill arkadaşlar, e, ileriye doğru şöyle gösterdiği alana doğru bir ok fırlatıyor ve o alandaki herkesi bağlıyor. İkinci skill'i, e, mana alıp can getirmek gibi bir şey. Ne kadar hedef varsa o hedef başına size, e, şey veriyor arkadaşlar. E, can veriyor yani, nasıl söyleyeyim. LoL'de ona benzeyen bir karakter bulamadım ama Q skill'i Varus'un LoL'de ultisi olarak düşünün. Ee, şeyde de Dota'da da düşünüyorum, düşünüyorum. Dota'da öyle bir karakter yok yani, ok atıp <laughs> bağlayan bir karakter yok. Ee, o yüzden ultisi, ha, ikinci skill'i onu valla LoL'de ve şeyde yok. Üçüncü skill arkadaşlar geriye doğru takla atıyor işte, yani bir skill olarak şey yapmanıza gerek, bildiğiniz geriye takla atıyor, öndekileri damage atıyor. Ultisi ise, e, LoL'deki Caitlyn'in ultisi, e, Dota'daki ise şeyin, Sniper'ın ultisiyle aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece tutturması biraz daha zor tabii ki de. Bu şu an gördüğünüz skill, e, Xbalanque'nın atmış olduğu ultisi. E, adamın etrafındaki tüm görüş alanını kapatıyor belli bir mesafedeki. Ve o ulti süresi bittikten sonra adam olduğu yerde hareket ediyorsa stun yiyor. Ama eğer etmiyorsa hiçbir şey yemiyor ki konuşurken ben bu adamı alırım diye bir gaza geldim. Ama tabii kule bana vurdu, ben burada ölüyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü skillimiz de bu.
Şuradan şöyle bir can çekeyim. Hop, tamam. Hemen ilk skillimizi. Ee, Neith'in bu arada skill şeyine tam emin değilim. Ben de yeni başladığım için. Ama yani çok da işime yaradı. Doğru söylemek gerekirse. Bir ve ikinci skill üzerinde yoğunlaşıyorsunuz. Ee, arta kalan skill'lerde de şeye veriyorsunuz. Ee, üçe veriyorsunuz. Ee, ama verin yani altı level olduğunuzda bir kere verin. Ve bu arada rakip takımdan biri leftledi, yani çıktı oyundan. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj. Kim çıktı? Loki çıktı. Loki'nin çıkması hele benim için acayip büyük bir avantaj. Çünkü Loki durmadan bir anda arkanızdan belirlip klonu size salıp canınızı hayvani bir şekilde götürebiliyor. Bu arada eğer demin Ra'yı o Q skill'im tutsaydı alacaktım. Bu arada arkadaşlar Ra normalde böyle değil. Bu Ra'yı oynayan arkadaşımızın Alienware bilgisayarı var. Hemen havasını attı. Ve böyle oyunun şeyleri var. Eğer Alienware bilgisayarınız varsa size özel skinler falan veriyor. Normalde Ra böyle değil yani. Hadi. Hadi. Aha gittik. Allah. Ra'nın da ultisi bu. Bu durmadan atıp durdu. Q skill arkadaşlar. Ee, tam pushlamak için Ra'ya göre az mana isteyen bir skill yani. Normal tabi bana göre çok mana istiyor. Ben burada skill atamıyorum ama ve öldüm büyük. Of, son anda tutturdum skill'i ve yaşadım. Bir base gidip gelsem mi ne yapsam? Şu Q tutarsa ölmez artık. Artık çok geç. Şöyle bir para alalım. Ve gördüğünüz gibi Ra'nın skill'lerinden kaçmak kolay yani, zor değil. Çok yüksek damage'i olan bir karakter arkadaşlar Ra. Ee, nasıl söyleyeyim, LoL'deki e, Malzahar gibi, o değil gibi. O yeri açtığı çemberde sadece cam bastığını da düşünün. Dota'daki ise ne olabilir? Ona benzeyen bir karakter. Earthshaker gibi düşün. Stun olmayan Earthshaker gibi. Yani. Biraz evet ona benziyor, stun olmayan. Ve burada Freya bana ganka geldi sağ olsun. Ama tabii kill alamadı. Neyse canı sağ olsun. Biz alırız. Ve bu arada damage'im şu an çok fazla değil, yüz yani. Benim karakterim e, işte Dota'da derseniz sırtlayıcı. LoL'de ise A D carry bir karakter. Düz vuran bir karakter. Carry yani. Hem de supportluk da yapabiliyor W skill sayesinde. Tamam, güzelce kaçtık. Bu arada Freya'nın bu ultisi havaya uçma skill'i.
Ve ultimi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ultimle indirmiş oldum. Böyle düz üstüne çöküp kısaca sniper ve Caitlyn'in hareketini yapıyor. Düz üstüne çekip hedef alıyorsunuz ve o hedefi istediğiniz yerden alabiliyorsunuz. Aldığınız bir yerde e, belli bir nokta oluyor. O nokta odaklanma süresi. Mesela sniper veya Caitlyn ultisini atarken bozduğunuzda erken atıp az damage vermesini örnek alabilirsiniz bu konuyla ilgili. Yani öyle bir şey. Az damage veriyor ama şey yapıyor. Ve bu oyunda kulelerden de can çalabiliyorsunuz her vurduğunuzda. O da güzel bir şey yani. Kule keserken de canınızı doldurabiliyorsunuz. Bu arada bu oyunda yeni başlayanlar için e, otomatik item alış falan hepsi var yani. Ha tabii ben kapattım çünkü hiçbir zevk olmuyor. B'ye basıyorsunuz, o alıyor, potunu falan alıyor. Ben yine gösterilenlerden alıyorum ama en azından kendim alıyorum yani, daha zevkli. O kadar da iyi oynayan bir değilim. Bu arada arkadaşlar, eğer benimle be- birlikte oynamak istiyorsanız e, helal. Gerçekten helal. Şimdi normalde şeyde Y'ye basıyorduk. W. Emote. A. Tamam. <laughs> Mutlu olduk şimdi. Ee, oynamak istiyorsanız I D'm kıframaz her zamanki gibi. Klasik. Ee, ekleyip beraber oynaya felaket tutturdum. Ve öldüm. <laughs> Neyse işte beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Ee, tabi eğer böyle oynarken bu oyunda konuşmak gerekiyor. LoL, Dota gibi bir oyun. Ee, s-, e, Raid Call grubumuzda Smite isimli bir oda da var. Ona girip bizimle, Allah kahretsin be, bizimle konuşabilirsiniz. Yani hep beraber oynarız kısacası. Konuşurken öldük ya. Şimdi üzüldüm vallahi ya. Bakayım. Ha, Ares bağlamış. Ha, göstereyim. Freya. Ha, bu Guan Yu, evet Guan Yu arkadaşlar. Savaş gazisi. Gördüğünüz gibi şey kasıyor. Oha, midi kırmış benim. Ne hızlı kırdım be. Bu Ymir. E, buz tanrı, buz golemlerinin tanrısı. Bu da Xbalanque arkadaşlar. E, şeylerin, iz sürücülerin tanrısı gibi bir şey. E, Guan Yu savaş gazisi. Çok güzel bir karakter yani. Yeni başlayan kişilere önermem. Zor bir karakter. Ymir de bayağı zor yani oynayabilene de. Mesela yeni başlayanlar için önerebileceğim, ben yine çok yeni değilim, on level falan oldum da max otuz var. Ee, yeni başlayanlar için önerebileceğim ne var acaba? Bir düşüneyim. Sun Wukong var arkadaşlar. Ee, Çinlilerin maymun kralı gibi bir şey. O mesela çok iyi arkadaş yeni başlayanlar için. Hem menzilli skill'i var, menzili atabilen. Hem yakına karşı çok güçlü, hem de kaçış bir karakter. Kaçabilen bir karakter. Ra da burada böyle durmadan tamam. <laughs> Tutturamadım onları da. Ve bu arada şu skill'leri tutturmak gayet zor yani. Hele bunun ilk skill'ini. Onu ama ben Neith'i çok oynadığım için bayağı alıştım gene. Ve bu arada ona dört gayet iyi bir skorumuz var. Loki girdi mi? Girmedi. Hala öndeyiz. Avantajlıyız yani.
Bu arada bu oyunda hem win hem lose sevinci gibi bir şey var. Oyun bittikten sonra eğer kaybederseniz karakteriniz üzülüyor, kazanırsanız seviniyor. Ve buna şeyde goodwill denen bir şey kazanıyorsunuz. Ne işe yarıyor hala hiçbir fikrim yok. Ve bu arada şey gitti. Ee, V F bir. Tamam. Hayır. V F iki. Tamam. <laughs> Çok zor ya. Dota'daki gibi kısa şeyler olacaktı. Çok iyiydi. Y'ye basıp sağa sola çekecektin. Ben burada onun yokluğundan faydalanarak bu kuleyi kırarım. İnşallah. Piu piu piu. Çok da yavaş vuruyor. Oha ya. Yok. Can çekmeyeyim. İkinci kuleyi de mi kırdılar? İyi. Çok iyi. Tamam, bağladım onu oraya. Bu benim kaçış fırsatım. Ve bu arada demin gördüğünüz gibi Q skill'im menzilli oldu. Onun sebebi de bir adam öldürdüğünüzde veya öldüğünüz yerde, e, kader şeyin deyişiyle, evet, bozulmuş bir kader yani. Başkası tarafından öldüğünüz veya öldürdüğünüzde bozulmuş kader denen bir şey oluyor. Pasif skill'e Neith'in. E, o bozulmuş kaderde de e, oraya attığınız her skill patlama etkisi yaratıyor. Mesela Q skill'ini bir adama atıyorsunuz, oradakilere vuruyor ve üstüne yerdeki yer patlıyor. Yani daha çok damage atıyor. Onlardan oyun sonuna doğru bir sürü olacak. Şu an çok yok da oyun sonuna doğru bir sürü olacak. Ben burada hemen kill steal için bekleyeyim. Ama atmayacağım ya. Yok, atmayacağım. Normalde atabilirdim de atmayacağım. Neith böyle bir karakter, sniper gibi. Adamlar kesiyor, bekliyorsunuz, son anda sadece sol tık. Tak. Burada da Guan Yu'yu görüyorsunuz, savaş gazisi, kutsal asker olarak gözüken. Görüyorsunuz çok hızlı bir şekilde ta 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 ta. Malcara bir müziği var. Hiç sevmem. Ve böyle can basabiliyor. Support bir karakter. Yani gayet de güzel yani. Çok da işe yarayan ve böyle güzelce bir kule yıkılması oluyor. Beyninize göre geliyor. Böyle gidelim. Jungle'da göstereyim size. Jungle, Dotacılar N C der. Ama aslında çoğu ismi Jungle'dır yani. Orman gidilir. Burada Apollo'yu gördük. Şey tanrısı, müzik. Ve böyle bir hareket yapmaya çalıştı. Tabi yaptırtmadık. Şöyle hemen can çekeyim. Ares buradan beni çekti. Bam, öldük. Hadi görüşürüz. <laughs> Dur hadi. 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 Gördüğünüz gibi eğer Dota veya LoL'de olsa o kill bendeydi ama alamadım. Sebebi ise şimdi durmazsa stun yiyecek gördüğünüz gibi. Çünkü bir de tutturma derdi var. Ve bu oyunda, e, bu böyle bir şey olduğunu oyun da bildiği için şey yapıyor. Ya oyun daha kolaylaşsın diye. Her yanda durduğunuz adamı tutturup tutturmamanız önemli değil, asist sayıyor. O yüzden bu oyunda her bir adam ölürken yanında durduğunuzda o ya o adamın şeyinin yüzde bir bölü beşini mi ne alıyorsunuz yani. Beşte birini alıyorsunuz parasının. Ve çok da güzel bir şey yani. Tutturmanız önemli değil gibi bir şey o da.
Ve Ra'nın ultisini gördünüz. Hemen burada ben tabi stun yedim. Kaçmak için geriye doğru atlıyorum. Can çekiyorum. Hop. Ra buradan Ra'yı bağlıyorum. Hadi hadi. Yedim onu. Tamam. Ve bu arada bunda e, Caitlyn gibi skill'in önüne kaçamıyorlar ama şey de beter. Ha, gördüğünüz gibi Guan Yu'nun ultisi. üç kere öyle vurunca e, şey oluyor arkadaşlar. Yine çaktırmayı skill'ı ıskaladım. üç kere öyle vurunca stun yiyor. iki kere vurunca silence yiyor ve üçüncü vuruşunda diğerine oranla çok daha fazla vuruyor. Ve bu arada hemen şu skill'i yakalamak amaçlısını göstereyim. Ve şöyle duvardan bir atış tutmadı. Guan Yu skill atmış. Bakın bunlar e, bozulmuş kaderler. Evet, stun yedi. yirmi stun attı ve kill bende. Ve ulti yiyoruz. Gördüğünüz gibi bam. Hepimizi kule dibine çekti. İyi oynadı buradan. Ve beni yiyor. Şu an gerçekten yenmiş gibiyim. Tamam, kaçtım. Gördüğünüz gibi Ares biz, beni veya benim gibi böyle zıplama karakterle bağladığında atlayamıyorsunuz. O da onu tank yapan en büyük yeteneklerden biridir bence ve W skill'i. Ultisi de tam supportluk. Yani adamları tutuyor, belli bir noktayı çekiyor. Tam yani Ares'ten beklenebilecek. Tam bir savaş tanrısına özel bir hareket. Ve ulti yedik. Of, çok güzel kaçtık. Bu arada Ra'ya da şöyle demiş olduk. Alienware oynamayı bilmeyenlere yaramıyor. Ve Ares bana geliyor. Tamam, bağladım. Bir de can çekerim. Çekemedim, ıskaladım. <laughs> Yuh. Hemen şuradan base, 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 base. Ve kaçtım. Tamam. Ben de artık sorun yok. Şu item'ı alayım. Ve itemlarda şöyle bir şey, kendi eklentilerinizi internetten okuyup yapabilirsiniz. Benim, ben şu haritada gördüğünüz şu mavilikler, hemen gösteriyorum. Benim Neith e, view'lerim arkadaşlar, yani kaderlerim. Bozulmuş kader işte ya. Aman neyse. Bakayım, K'ya basıp bakıyoruz. dört yüz iki. dört yüz altmış iki damage'im var. Ultimin demektir ki bu adam canı üç yüz elli, üç yüz seksen, üç yüz seksen yani üç yüz sekiz yüz, üç yüz sekiz yüz ne ya? üç yüz seksen kaldığında atacağız. Tamam, bir kule daha kırdı bizim takım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi biz de bu kuleyi kırıp Loki'nin eksikliğinden faydalanıp oyunu kazanacağız. Piu. Gördüğünüz gibi pushlarken de çok işe yarayan bir karakterlerden. Neith. Hemen mid'e yardıma koşuyorum. Ama daha önce yapmamız gereken şu tower'ı kırmak. Şöyle hemen hop. Hop.
Gerçekten ya bu oyun Dota veya LoL'e karşı çok şey değil. beşinci dakikadan itibaren surrender çekebiliyorsun. Dota gibi yani herkes alta F F diye yalvarmıyor. Sur çekip hemen ka-, bitirebiliyorsunuz oyunu. Tabi bunun da kötü yanları var. Takımın bitirmek ister, siz istemezsiniz. Yani o yüzden anlaşmazlıklar oluyor yani kazanacağınız oyunu da kaybedebiliyorsunuz. Biraz saçma bir şey. Ama yani böyle olup beşinci dakikada mesela surrender çekilebilmesi de var yani. O yüzden güzel bir oyun. Herkese tavsiye ederim yani böyle MOBA tarzı oyunları seven herkese. Ve yeni başlayanlar, böyle MOBA tarzı oyunlar yeni başlayanlar da gerçekten güzel olur. Çünkü ya ne de olsa, bu arada Apollo bizi uyuttu. Bağladım ve kestim. Tamam. Ra'ya ulti atsam ölmez. Bakayım, aynen ölmez. Bunun ultisini istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hop. Çekil Ares. Önümü kapatıyor gördüğünüz gibi. Tamam, vurdum beynine. Ölmedi mi? Tamam. Öldürdüm. <laughs> Allah. Bağlamadan kaçayım. Guan Yu gördüğünüz gibi ultisini attı. Ares ve ben de. Nasıl aldım ben de bilmiyorum. O kadar menzilim var mıydı? Ve evet. Rakip takım surrender çekti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes çıktı. G G'mizi verip videoyu da burada bitireyim. Dota'ya veya LoL'e aksine çok kısa süren maçlar var arkadaşlar yani. Böyle dostlar mesela bir buçuk saatlik maç oluyor. Bunda maksimum maç otuz beş dakika. Onda bile yoruluyorsunuz. Dota'da mesela yorulmuyorsunuz. Ve bu da Neith'in kazanma sevinci arkadaşlar. Ve tabii first win of the day'i de aldım ve level atladım, on bir oldum. Şurada gördüğünüz gibi God rank oluyor. Ne işe yaradığını hiç anlamadım. Evet, haklılar, report leaver. Yani. Evet arkadaşlar, eğer oynuyorsunuz beni ekleyebilirsiniz Kıframas'tan. Raid Call'dan beraber konuşabiliriz oynarken. Ee, o zaman ne diyelim, başka oyunlarda ve başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.